Merhabalar. Merhabalar tekrar. Merhabalar. Evet. Merhabalar. Merhaba. Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız?
Evet, şöyle.
Merhabalar. Hoş bulduk. Merhabalar.
Evet. Evet.
Kolay gelsin. Arkadaşlar.
Tam derneğin adı neydi? Ha, tamam.
Erzurum.
Çalışan Gazeteciler Günü. Ee, ben tabii e, büyük bir mücadele ortaya koyan, e, herhangi bir saat ve mesai mefhumu olmaksızın büyük emekler sarf eden, e, tarafsız ve özgün haberciliğe imza atmaya çalışan e, bir e, e, gün on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Hakikaten e, emeğin, gayretin, çabanın, alın terinin, zorlukların ne olduğunu ben şahidiyim bu konuda. Yani şahitliğimiz üzerine e, bunu ifade ediyorum. E, tebrik ediyorum. Tabii üzüntümüz de var aynı zamanda. E, başta e, Anadolu Ajansımızın e, çalışanlarının olduğu, gazetecilerin olduğu Gazze'de e, zalim e, katil İsrail'in de şehit ettiği orada yetmişin üzerinde gazeteci de var. Bütün dünyanın göz önünde. E, ben onlara da tabii başta Anadolu Ajansımız olmak üzere ve diğer gazetecilere Rabbimizden rahmet diliyoruz. Zorluklarını, e, hayati tehlike e, yaşamalarına rağmen, e, birçok birçok imkansızlığa rağmen e, haber peşinde koşan, gayret eden e, gazetecilerimizi de ben burada e, gönülden bu gününü tebrik ediyorum. Rabbim yardımcıları olsun, e, gayretlerini artırsın. E, İnşallah halkımızın, kamuoyunun e, ihtiyaç duyduğu e, tarafsız, bağımsız, özgün haberler imza atmaya devam ederler diye temenni ediyorum. E, bu vesileyle tabii Parlamento Muhabirleri Derneğimizin meclisteki e, yerine de ziyaret etmek suretiyle e, bunu da sizlerle paylaşmak istedik. Bizleri de kabul ettiğiniz için sizlere, dernek yöneticilerine, arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Tabii bizim yaklaşımımız her zaman e, yani hak edenin e, adil kararlar ışığında, yani hak ettiği ölçüde eşitlikçi bir yaklaşımla beraber her şeyi değerlendiriyoruz. E, bundan sonra da onu da değerlendireceğiz, bakarız. E, bir de şöyle bir şey var tabii. E, yani bizim e, böyle spesifik manada her bir meslek grubunun E, farklı zaman dilimlerinde teklif değil de bunu bir bütüncül yaklaşımı, yani her e, kesimin o yaklaşımını, o imkanları neyse e, bunu değerlendirmek daha faydalıdır. E bir de bizim tabii e, şu aşamada A B ile bizim görüşmelerimiz var. Daha özellikli kesimler, öğrencilerimiz, e, farklı kültür ve spor adamları gibi farklı alanlarda hizmet üreten veya çalışma yürüten kişilere daha öncelikli, biraz daha e, vize serbestiyeti kapsamında özel bir e, çalışma da yapılıyor bu konuda. Devam ediyor müzakereler. E, onunla beraber bütün bakacağız.
O zaman genişleyecek kanun teklifinin kapsamı.
Bakalım. Genişleme değil de yani oradaki yaklaşımın özelliğine göre, yani bu yani yeşil pasaport dediğimiz e, özelliği de kaybetmemesi lazım. Yani bir defa niye onu biz e, talep ediyoruz? E, bazı özellikleri, özellikle A B ülkesi ülkelerle de e, vizesiz bir seyahat imkanı tanınıyor. Özelliği var. E, belli sayıyla ve belli bir oranla bu, bu sınırlandırılmış durumda. E, bu özelliğini kaybettirmeden e, yani bu pasaport özelliğine değer katacak şekilde değerlendireceğiz, bakacağız. E, tabii karşı taraf sadece sizin e, kabul etmeniz veya değerlendirme yapmanız değil, aynı zamanda diğer ülkelerle de bunun yakinen mutabakatını sağlanması da önemli, değerli. E, bu e, kapsamda değerlendireceğiz, çalışacağız inşallah. Ya tabii bizim acil e, görüşülmesi gereken e, zannedersem önümüzdeki haftalarda e, biliyorsunuz e, Ekim ayında yapmıştık. E, RTÜK e, Üst Kurulu'nda bir, Radyo Televizyon Üst Kurulu'nda bir üye e, yaş e, nedeniyle e, bir Ocak itibariyle emekli oldu. E, dolayısıyla orada bir üye e, seçilmek söz konusu. İç tüzük kapsamı içerisinde, kanun kapsamı içerisinde onu yapacağız. Sonra bu e, malum yine e, o bölgelerde Somali ve diğer e, Kızıldeniz açıklarındaki e, korsan faaliyetleri kapsamında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin orada görevlendirdiği e, hem asker gönderme hem e, deniz kuvvetlerimizin orada şeyi var, faaliyetleri var. Onunla ilgili e, Ocak sonu itibariyle zannetsem biten bir e, tezkere var. Onun e, gelişmeleri tahmin ediyorum olabilir. Bu takvim içerisinde e, tabii e, komisyon safahatıyla beraber e, nasıl bir değerlendirme yapacağız? Bunu e, o takvimle beraber e, konuşacağız. Ama tabii bizim buradaki esas e, baktığımız nokta e, komisyon e, Görüşmeler esnasında söylemiştik. E, tabii bizi ziyarete gelen Büyükelçilik, İsveç Büyükelçiliği e, ve diğer e, diplomatik e, ziyaretçilerimiz oldu. Diplomatik görevli arkadaşlar. Onlara da söyledik. Tabii bizim bu bir uluslararası sözleşme. Anayasamızın doksanıncı maddesi kapsamı içerisinde meclisteki görüşme e, safahatı bir kanun gibi görüşmedir. Uluslararası sözleşme olması hasebiyle de hem bizim yükümlülüğümüz var, altına imza attığımız, hem de yine muhatabımız olan NATO bünyesine katılacak olan İsveç'in yükümlülükleri var. Şimdi bizim bu konudaki beklentilerimizi kendileri de iç hukuk kapsamı içerisinde kendi ülke e, müktesebatları kapsamında kanun düzenlemeleri yaptıklarını, hazırladıklarını, görüşmelerin devam ettiğini söylüyorlar. Memnuniyet vericidir tabii. Bu kapsamda o yükümlülükler e, imza atmışsınız sözleşmenin altına. Sağlandıktan sonraki aşamada zaten bundan önceki dönemde biliyorsunuz Finlandiya'yı biz zaten e, bu sözleşme kabul edilmişti, uluslararası sözleşme kanunlaşmıştı. Bu da elbette o süreçte e, taahhüt ilişkimizi biz bu konuda yerine getiririz ama dediğimiz gibi bu kapsam içerisinde o e, ülke bile İsveç'in de kendi imza attığı sözleşme kapsamındaki yükümlülükleri de hem e, yaptığı e, bugüne kadar e, şeyler var, yükümlülükler açısından uygulamalar var, hem de bundan sonra da yapacakları e, uygulamalar var. E, bu konuyu da biz tabii değerlendiriyoruz. Önümüzdeki haftalarda da inşallah genel kurulda da bu kapsamda gerekli değerlendirmeleri yaparız.
Önümüzdeki haftalarda.
Tabii ben şimdi takvim önümüzdeki dönemde acil dediğimiz gibi konular var. Birkaç önce bahsettim. Eğer onlar uygun olursa ona göre değerlendireceğiz. Belediye bütçesinden asgari ücret verecek.
Asgari ücretle işe alacakmış bütün gazetecileri.
Bir fon oluşturacak galiba.
Katkı olsun diyor.
Şöyle ben e, belediyeciliği az çok biliyorum. Belediye meclis üyeliği yaptık. Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Hukuk Komisyon Başkanıydım ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde. Tabii tahmin ediyorum o belediye bünyesinde değil de belediyenin e, yine belediye kanunundan kaynaklı görev, yetki ve sorumluluk alanlarında faaliyet yürüten şirketleri vardır. Tahmin ediyorum o şirketlerin herhalde bir basın görevini icra eden birimleri de vardır. Yani hem o hizmetin doğrudan e, duyurulması, kamuoyuyla paylaşılması, bununla ilgili e, haberin e, şeffaf, denetime açık, uygulanabilir mahiyette e, iletilmesi için bir çalışma tahmin ediyorum. Öyle önermiştir. Yani e, doğrudan belediye hizmetlerini e, hem şikayet, öneri, tekliflerin e, ilgili kurum tarafından, şirket tarafından alınması hem de bunun kamuoyuna doğru iletilmesi noktasında herhalde bir istihdam düşündüğünü ifade etmiş olabilecektir. Yoksa belediye e, Yani özel bir gazetecilik faaliyeti yürüten arkadaşlarımızın e, belediyeden asgari ücret gibi bir desteği kanunen mümkün değildir ama tahmin ediyorum o şirketlerde bir basın müşaviri kavramı altında istihdamı ve onların e, kendi ihtiyaçlarında hem de e, karşılanmasıdır hem de gazeteci arkadaşlarımızın da bir gelir kapısı oluşturması açısından önemli olabileceğini düşünüyorum. O yönüyle söylenmiştir. Biraz eksik bilgi, bakın ne kadar güzel değil mi? Tam bu konuda eksik bilgilendirme e, olmuştur tahminim. Yani belediyede görevlendirme ve e, kadro değil.
Yani belediye bütçesinden demiş efendim.
Yok, belediye bütçesinden öyle bir şey yapma imkanı yok. E, açık beş bin üç yüz doksan üç sayılı belediye kanunumuz ve beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu kapsamında ama siz dediğimiz gibi ilgili bu şirketlerimizin vasıtasıyla hizmet alımını e, dediğim gibi daha doğru iletişim kurma, kamuoyuyla daha doğru e, belediye hizmetlerini paylaşma noktasında bir çalışma yapacağını söylemiştir. Tahmin ediyorum o yöndedir.
Hukuken ve etik olarak da aslında doğru değil efendim.
E, hukuken tabii ben tabii e, bu yönüyle derim.
Yani bizim açımızdan etik olarak da aslında
Tabii tabii tabii. Ya tabii şimdi e, aslında kriz yok da kriz e, kendi sistematiği içerisinde e, değerlendirilmesi gerekiyor. Bana göre e, şimdi özellikle muhalefet partileri açısından da söylüyorum. Bunun bir yani konu da oluyor. E, en son e, yani bu sadece e, buna müteallik veya bu hususa yönelik değil. Bunu kendi düzlemi içerisinde bir e, sağduyuyla değerlendirmek lazım. Yani bunu bir siyaseten acaba bir bize bir şey yazar mı? Siyaseten kullanabilir miyiz? Siyaseten bize ne getirir, ne götürür hesabı yapmaksızın ben Meclis Genel Kurulu'nda bütçe konuşmasında da söyledim. Şimdi Türkiye'de e, işin bir defa hukuk zeminde tartışılıyor olması çok değerli ve kıymetli bir şey. Yani bundan önceki dönemlere bakın. E, çok daha derin krizlerin yaşandığı, özellikle Anayasa Mahkemesi merkezli e, en temel insan hak ve özgürlükleri noktasında almış olduğu ve hukuken de e, bir garabet olan, ben hep hukukçu olaraktan gözlemledim. E, bir sürü kararı e, şu anda e, işte ortaya çıkmış insanların e, ve biz hukukun işte evrensel kuralların uygulanmasını istiyoruz gibi falan bir açıklama yapmalarını ben çok samimi bulmuyorum bir defa. Önce onu söyleyeyim. Çünkü samimiyet şöyle bir şey. Aynı zamanda e, istikrarlı ve güven verici bir e, bakış açısını da e, ortaya koymalıdır. Yani on yıl önce başka söylediğiniz, yirmi yıl önce bambaşka şeyler dayattığınız, e, kurallar dayattığınız e, bir düzlemde siz bugün halka güven verici bir hukuk zemindeki tartışmayı e, oluşturamazsınız. Öyle bir şey olmaz. Bakın en son e, şöyle bir durum var. Biliyorsunuz e, bir basın açıklamasıyla e, bu da e, kamuoyuna paylaşıldı. Harvard Üniversitesi'nde e, Haitili bir ailenin, göçmen ve e, Af, e, siyahi bir ailenin evladı olarak e, Harvard'da rektörlük yapan bir hoca vardı, profesör. E, ve maalesef e, bir linç kampanyası sonucunda görevinden istifa etmek zorunda kaldı. Onun bir açıklaması var. Ya ben bundan sonra da e, hiçbir siyasi bir konjonktüre veya işte siyaseten birilerinin beklentisine, o günkü şartlara göre e, ihtiyaçlarına yönelik bir duruş sergilemeyeceğim. E, eşitliği, <clears throat> eşitliği, farklılığı, hakkaniyeti, gerçekliği bundan sonra da savunmaya devam edeceğim. E, benim bu tutumumdan dolayı e, akademik kariyerim e, çok geniş bir şekilde e, tahrif edildi. Yani hak etmediğim ithamlara maruz kaldım. E, linç, adeta linç edildim. Yani kariyerimde benim emeğim, çabam, gayretlerim, on yıllara dayanan, ortaya koyduğum akademik e, emeğim yok sayıldı bir anda. E, yani intihalla itham edildi. Yani başkasının görüş ve e, fikirlerini çaldığıyla itham edildi. Bir sürü şeylere maruz kaldım. Ama e, ben şuna inanıyorum ki Harvard'da e, üniversiteden özellikle her türlü siyasi saikten, her türlü siyasi beklentiden, birilerinin çıkarına hizmet etmesini e, ummadan, e, hakikatin ve hakkın peşinde, gerçekliğin peşinde, her türlü fikri çeşitliliğe e, tahammül ederek, saygı duyarak, kabul ederek bir duruşu bundan da sonra da sergilemeye devam edeceğim dedi. Yani şimdi e, bizim doksanlı yıllara bakalım böyle. Yani Anayasa Mahkemesi e, üyelerinin o zamanki şartlarda ortada hiçbir yasaklayıcı hep böyle gündeme geldiği için sırf yorumla, lafzi, ruhu, bilmem neyi, başlangıç hükümleri adı altında garabet kararları vardı değil mi? Başörtüsü yasakları ile ilgili. Sonra geldik iki bin yedi işte üç yüz altmış yedi krizi bilmem ne. Ya o zaman şu anda işte hukuk arayan güya iddiasında bulunan arkadaşlarımızın hiç böyle e, hukuk aradıklarını görmedik yani. Ya bu öyle bir karar olmaz. Bu nereden çıktı? Bu yüz karasıdır. Veya altmışlı yılların, benim de hocamdır mesela. Ben İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Ee, biraz otobiyografilere ben önem veririm e, araştırmaya. Bazı hocalarımızın böyle geçmişlerine baktığımızda orada amfiler isimlere verilmişti.
E, altmışlı yıllardaki o garabet, hukuksuz e, ve haksız kararların altında görüş ve mütalaları hocalarım vardı yani. Ve onların e, isimleri o amfilerde yaşatılmaya devam ediyordu. Halbuki biz e, toplum için değerli olan, kıymetli olan e, görüşleri, mütalaları e, savunalım, destekleyelim. E, ya bizim geleneğimizde o da vardır. Yani ben işime gelmiyorsa da, e, doğruysa da adalet terazisinde e, o kabul görüyorsa, e, her türlü hakkaniyet ve e, düşünce e, bağlamında gerçekse ben onu kabul ederim. Benim işime gelip gelmemesinin önemi yok ki. Ama günümüzde bakıyoruz, bu yani böyle bir durum arz ediyor. Şimdi ne, niye onu diyorum arkadaşlar? Malum geçen hafta e, bu kapsamda bizim toplanmama kararımız üzerinde e, iki hafta bir altı günlük mecliste e, toplanmama kararı aldık Meclis Genel Kurulu tarafından. E, geçen hafta Cuma günü Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve diğer e, Saadet Partisi grubu, H D P, DEM Partisi de onların imzasıyla bir olağanüstü toplantı talepli olarak bir dilekçe verildi Salı günü. E, şimdi aynı durum iki bin yirmi yılında e, çok olağanüstü bir e, ihtiyaçtı. Libya'da olaylar meydana gelmişti. Çok ciddi sıkıntılar vardı. E, Türkiye'nin eğitim e, ve askeri destek şeyi vardı ama e, muharip birlik, e, askeri birlik gönderme, asker gönderme noktasında bir tezkere acil ihtiyaç duyulmuştu. O acil ihtiyaç bağlamında gönderilen tezkerenin görüşülmesi için iki Ocak'ta iki bin yirmide Genel Kurul toplantısı yapılmıştı toplamama kararı üzerine. Ve orada e, Grup Başkan Vekili olaraktan Özgür Özel Bey'in açıklamaları var yani. Anayasaya aykırılık, iç tüzüğe aykırılık, öyle toplayamazsınız, böyle toplayamazsınız, ne yapmaya çalışıyorsunuz gibi bir sürü iddialar var. Şimdi aynı bu iddia, yani aynı konu şu anda talep ediyor yani. Şimdi peki aciliyet de mesela bizim Libya gibi değil mi? Libya tezkeresi gibi acil bir saldırı altında bir topluluk var, bir Libya halkı var. Onlar acil bizim askeri yardım yapmamız gerekiyor. Şimdi bu aciliyeti görerek Meclis Başkanımız o zaman toplantıya çağırmıştı. Genel Kurulu toplantı yeter sayısını açmıştı. Şimdi bunda mesela ne gibi bir aciliyet var? Mesela ne, ne, ne gibi bir özellik arz ediyor? Yani Yargıtay'ın kararı var, Anayasa Mahkemesi'nin kararı var şimdi. Ve böyle bir toplantı yapamazsınız diyorsunuz. üç yıl önce. Bayağı ağır laflar etmişsiniz. Şimdi ne izah edeceğiz mesela?
Ama siz toplayarak temayül oluşturmuşsunuz.
Biz toplamıyoruz.
O öyle olmuyor mu?
Hayır. Meclis başkanımız toplayabilir. Bakın, olağanüstü toplantı talepli yüz, yani beşte bir toplantıyla siz toplantıyı, olağanüstü toplantıya çağırıyorsunuz. Olamıyor. Ama meclis başkanı her an acil durumlarda, yani savaş riski, seferberlik, çok olağanüstü bir şey yaşanıyor. Meclis başkanı her zaman genel kurulu davet edebilir. Ama siz bir olağanüstü toplantı talepli olarak dilekçeniz üzerinden bahsediyorum.
Toplanmama kararını genel kurul vermiş çünkü. Meclis başkanı değil.
Genel kurul vermiş. Yani meclis başkanı istediği an her zaman olağanüstü bir durumda ihtiyaçla toplantıya davet eder.
Meclis başkanı değil, ihtiyaç var diyor.
Gelirsiniz gelmezsiniz, o ayrı bir şey. Toplantı yeter sayısını bulursa açılır. Meclis başkanı bu yetkisi var ama siz şimdi talep ediyorsunuz ya, ettiğinizde bu aciliyetle mesela neyi göreceğiz? Mesela neyi konuşacağız? Mesela meclis tatildeyken yapabiliyorsunuz. Onun bir inisiyatifi yok. Meclis başkanı o şeyi görünce toplantı yapmak lazım. Ara ve tatil döneminde. Şimdi o dönemde şimdi neyi konuşacağız? Bana izah etsinler. Mesela biz geldik. Ne yapacağız biz mesela? Anayasanın yüz otuz sekizinci maddesi var. Çok açık bir hüküm değil mi? Şimdi yüz elli üçüncü maddesinin son fıkrasında ne diyor? Anayasa Mahkemesi'nin kararları yasama, yürütme, yargı, idari organlar, gerçek ve tüzel kişiler bağlar. yüz otuz sekiz ne diyor? Görülmekte olan bir dava, değil mi? Görüşme açılamaz, soru sorulamaz, değil mi? Bunu nereye koyacağız mesela? Yani, yani şu an bir yargısal süreç var yani. Şimdi bunu açtığımızda ne yapacağız yani? Bir izahı da yok yani, olağanüstü bir. Bizim şunu yapmamız lazım arkadaşlar. Anayasa maddeleri arasında bir altlık üstlük ilişkisi yok. yüz elli üçüncü madde en üstte. yüz otuz sekiz onun altında. yüz elli dört. Mesela yüz elli dördüncü madde hiç kimse tartışmak istemiyor Türkiye'de. Yani biz tartışıyoruz da diğer arkadaşlar hiç tartışmıyor. Türkiye'de yüz elli dördüncü madde Yargıtay ile ilgili, görev alanları ile ilgili bir somut bir şey var. Bunu tartışalım üzerinde. Yani illa bir olay üzerinden siyasi istismar konusu yapmadan. Gerçekten hukuk zeminde tartışalım. yüz elli dördüncü madde diyor ki kanunda başka bir merci tayin edilmemişse somut hukuk denetim sistematiği içerisinde son karar merci Yargıtay'dır. Burada ne anlıyoruz biz? Ne anlıyoruz yani? Hiç girmek istemiyorlar ona mesela. Anayasa Mahkemesi'nin kararları bağlayıcıdır diyor. Eyvallah, ona kimse itiraz etmiyor ki. Peki somut norm denetimi açısından son merci olan Yargıtay'ın kararı ne olacak? Yani gör, görmemezlikten mi gelin diyoruz? Ne diyoruz? Fikrinizi beyan edin yani. Şimdi bu bunları bizim gerçek zeminde salt bir olayın dışında tartışmamız lazım. Alacağız. Bundan sonra buna benzer başka olaylar da olabilir. Gelişebilir, farklı olabilir. Geçmişte de oldu.
Bunu tartışmamız, bunu gelmemiz lazım. Bir de bizim tabii bireysel başvuru hakkıyla beraber Anayasa Mahkemesi'nin bundan sonraki süreçlerdeki işte altmış iki on altı sayılı yasa kapsamında ihlalin bir idari karara dayanmış olması, bir mahkeme kararına dayanmış olması, bunun süreçleri. Bunu bizim entegre, yani biraz daha benzerlik addedecek şekilde e, kurallara bağlamamız lazım. Çünkü Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi e, süreci olduğu için biz anayasanın yüz kırk sekizinci maddesinde bireysel başvuru hakkı getirdik. Yani aksi takdirde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne süreç taşınıyordu. Anayasa Mahkemesi'nin bu süreci olmasa. Getirdikten sonraki aşamada ona benzer, yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği ihlal kararlarının Türkiye'deki neticesi, özelliği, durumuna benzer bir şeyi ihdas etmemiz lazım. O da nedir? Yeniden yargılama sistematiği. Burada da aynı bir durumu getirmemiz lazım. Somut, yani yerindelik kavramını çok iyi detaylandırmamız lazım. Çünkü sadece bu olay değil değerli arkadaşlar. Mesela Anayasa Mahkemesi şu anda birçok yerindelik noktasında delil değerlendirmesine kadar somut, olaya etki etmiş her türlü şeyi değerlendirip karar vermeye başladı. Şimdi o zaman bu şunu getiriyor sonuç itibariyle Anayasa Mahkemesi Türkiye'de süper temyiz merciidir. E, halbuki öyle bir düzeneğimiz, öyle bir uygulamamız yok. Yüksek yargı organları var bizde. Hepsinin görev alanı var. Yani süper temyiz merci gibi bir vasıfta mı olacak, yoksa yerindelik noktasında değil, kurallar noktasında görev yapacak. Şimdi bunları da bizim tartışmamız lazım. Yani bunu salt bir olaya endeksli, dar bir çerçevede tartışmamamız lazım, konuşmamamız lazım. E, önümüzdeki dönemlerde de buna bakacağız, tartışacağız. E, ben e, kendi zemin içerisinde olumlu sonuçlanacağını düşünüyorum. Orta yol her zaman bulunacaktır yani. Önemli olan hukukun işlemesidir. O başka bir şey. Arkadaşlar şimdi şöyle, parlamentoda bir müzakere, işte tam o var yani, müzakere, etki, karar olursa girersin. Yoksa anayasamızın seksen üç seksen dörde baktığımızda kesin hüküm noktasında meclis başkanına gelen bir şey okumak bir idari işlem tamamlamasıdır. Bu siyaseten bir pozisyon almak değildir ki. O dediğimiz diğer taraftır. Yani tam o anayasamızın yüz otuz sekizinci maddesinde vücut bulmuş kavram yasamanın doğrudan yargılamayı etkileyecek, e, o yargılamada farklı sonuçlar çıkmasına sebebiyet verecek bir durumu ifade ediyor. O yönüyle biz e, değerlendiriyoruz. Yoksa idari bir sistem olarak anayasada açıkça yazılı bir hüküm geldiği ana itibaren bize düşecek şey onun genel kurul vasıtasıyla okunmasıdır. O bir tamamlayıcı işlemdir. Yani o herhangi bir şeyin parçası değildir. Bir yargısal sürecin içeriğinde yer alan bir husus değildir.
Kesin hükmün sonuçları itibariyle ne yapacağına dair bir işlemdir. Yani biz, Sayın Başkanım da öyle, yani yargısal bir sürecin biz şeyi değiliz. Parçası değiliz. Yani yorum yapamayız. Çünkü anayasa bize buna engel koyuyor. yüz otuz sekizinci madde çok açık. Yani soru soramazsınız. Yani bir araştırma komisyonu kuramazsınız bu hususlarda. Çünkü yargı kendi sistematiği içerisinde bunu değerlendiriyor. Ee, varsa hukuk mahkemeleri nezdinde, hukuk usulü muhakemeleri kanunu, varsa ceza ise ceza muhakeme usulü kanunu çerçevesinde yargılamaya devam ettiriyor. Biz oraya müdahil olamayız, bir parçası olamayız. O mahiyette söylenmiştir yani. İşte mesela okunmalı mıdır diyor. Anayasa seksen üç seksen dördün her şeyini izah edip mesela buna böyle deniyor mesela. Okunma, yani okunur diyor yani. Okuyacaksınız. Bu, burada şöyle bir şey değil. İşte ben o yüzden diyorum. Anayasamızın kurallarını o andaki düzlemimizde bizim işimize geliyorsa okuyoruz. Bakın anayasada böyle yazıyor diyor. Anayasa seksen dört geldiğinde hüküm meclis başı geldiğinde okunur. Yani bunu böyle şu kadar süreye uzatılır, şöyle olur, öyle bir şey olmaz. Sadece inisiyatif nedir? Tek özellik şudur. İş tüzük kapsamında biz e, gündemimize hakimiz. Yani meclisin bir çalışma takvimi var. Bir çalışma programı var. Ona göre planlarsınız yani. Ne zaman, nasıl şekilde, ne olacağını. Ama o bu okunmasın. Bu belki bu, yani öyle bir şey, yani anayasanın o zaman e, yüz elli üçüncü maddede uygulanmasın o zaman. Yani diyoruz ya yüz elli üçünde uygulamayın. Yok sayın. Bir de öyle der yani siz bunu derseniz yani. Dolayısıyla sistem açısından biz bir bütüncül yaklaşım içerisinde bakacağız. Kendi değerlendirmemiz içerisinde en iyi hukuku, yani dedim ya salt hukuk işleyişi noktasında biz hadiseyi değerlendirmemiz lazım. Ama maalesef diyorum ya geçmişten bugüne bizim çok kötü, insanları inciten, toplumu yaralayan e, kararlar alındı. Yani bu kararlara o dönem bir laf etmeyen, bir serzenişte bulunmayan, itiraz etmeyen insanların şimdi böyle dar bir çevrede böyle dile getirmesi çok inandırıcı olmuyor. Samimiyet noktasında biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Hukuku bizim evrensel kurallar ve kaideler üzerinde, hakkaniyet ve adalet içerisinde e, yürütmemiz gerekiyor. Bu sadece e, demin dediğim gibi Harvard Üniversitesi rektörü e, bu muameleye maruz kalırken, e, tüm, bütün hayatı yok edilirken e, belki on yıl sonra bundan özür dileyecekler. Ama o dönem sessiz kalanlar, o dönemin e, veya işine geldiği için sevinenler de olmuş olabilir. Bugün de aynı durum var. Biz hukukun e, herhangi bir e, siyasi bir düzlemde, bakış açısında e, değerlendirilmeden, kendi evrensel kaideler ışığında, kurallar ışığında, hak ve hakkaniyet ölçüsünde hiçbir kurumsal yapının da e, kararlarını böyle birbiri üzerinde altlık üstlük ilişkisi serdedilmeden. Yani bunun cevabını ben her zaman söylüyorum. Yani bunun cevabını vermezsek yarın bir gün tam tersi noktasında o kurumu nasıl işleteceğiz bu sefer?
Yani siz bir şeyi şu anda işine geldiğiniz için veya olumlu bulduğunuz için bir kurumu üstte tutuyorsunuz. Böyle bir durum yok aslında ama yarın da o kurumun üstte tutmadığınız veya şu anda pek değer vermediğiniz o kurumun kararına ihtiyaç duyduğunuzda onu nasıl işleteceksiniz? Bunun cevabını vereceksiniz. İkisi de anayasal merci. Anayasa yüz elli üçü konuşurken yüz elli dördü yok sayarsanız, içini boşaltırsanız o zaman o kurumları nasıl çalıştıracaksınız? Öyle olmaz. O dengeyi bizim e, iyi korumamız lazım. E, bizim yaklaşımımız da bu. Çalışılıyor. Yani etki analizleri, e, bütçemiz, bütçe imkanlarımız, e, oransal manada artış değerlendirmesi. E, daha sonra Sayın Cumhurbaşkanı Bakanlar Kurulu tahmin ediyorum önümüzdeki hafta değerlendirilir. Bizim de bir kanun hazırlığımız zaten temel noktada vardı. Çünkü klasik biliyorsunuz bizim aynı zamanda asgari ücret artırıldığı için e, ilan edilen bir işveren desteğimiz vardı, yedi yüz liraya çıkartılması ve kısa çalışma ödeneği ve diğer hususlarla ilgili e, bir paket, yedi sekiz maddelik paket e, kanun teklifimiz vardı, ona çalışıyoruz. Onun içerisinde tabii değerlendirilir. E, tabii bunların e, önemli olan bütçe imkanlarını da karşılamaktır. Yani sadece bir oranın belirlenmesi e, ve artışın ortaya çıkması değil, bu bütçeyi de ortaya koymamız lazım. E, şu anda bakanlığımız çalışıyor. Bugün bir ön görüşme yaptık. İnşallah önümüzdeki haftaya kadar neticelenirse Bakanlar Kurulu'nda e, değerlendirilir. Sonra bizim kanun teklifimize de e, koruz. Yani belki üçüncü haftamızda falan e, bunu da netleştirmiş oluruz. Çalışıyoruz yani konuda.